Tarım Kredi Kooperatifindeyiz. Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla tarım kredilerde indirim olacağı söyleniyor. 20 ile 30 kuruşluk arasında bir indirim yapılması beklentisinin bugün başlanacağı söylendi. Biz de bu vesileyle burada bir tarım kredi kooperatifini ziyaret ettik. Gördük ki 20-30 kuruşluk indirimin vatandaşlar bu indirimden memnun değil. Çünkü daha fazla indirim bekliyordu. Oldukça yüksek fahiş oranda zamların geldiğini belirten vatandaşlarımız bu indirimden yeterli olmadığından dert yanıyorlar. Özellikle de şunu da belirtmek isterim. Tabii ki çözüm bu kadar geçici bir indirim değil. Sorun olan, esas çözülmesi gereken mesele şu ki bu sorunun temel kökten çözülmesi lazım. Yani yerinde tarlada üreticiye destek verilmesi lazım. Dolayısıyla tüketiciye de destek verilmiş olacak. Sadece tarım kredilerde 20-30 kuruşluk göstermelik indirim yapılması çözüm değil. Zaten vatandaş tamamını bütün ürünlerinde tarım krediden alamıyor. Özel sektörde çok sayıda vatandaşa temel gıda ürünleri sattığı için oradan alanlar da mağdur olduğunu belirtiyorlar. Acil köklü bir çözüm tüm ekonomik anlamda dar boğazdan geçen temel gıdadaki ürünleri tarladan, tohumdan başlayarak tüketicinin sofrasına ulaşıncaya kadar tüm alanı destekleyin ve buralarda köklü çözüm üretin diyoruz. İndirimde yani herhalde bu
78 kalemi çıktı.
78 kalem indirim.
Normalde 31, 78'e bunu temizlik, deterjan onlar da girdi, 78 kalem.
Temel gıda ürünler 78 kalem indirimde. Millet rağbeti şu anda oldu.
Çok fazlası. Yani şu an normal potansiyelimizin hemen hemen iki katındayız.
Peki. Peki kolaylıklar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Bu da şey, pirinç.
Sarı etiketli olan ürünler
Pirinçte de indirim var değil mi yine? Mesela pirinç dün neydi? Bugün 48.90, bugün 43.90.
48.90.
Peki yine çok sayıda var. Yani ayrı nereye?
Yani bir de şey de var. Şimdi mesela biz bu senenin yeni hasat çaylarını yapıyoruz. Şu an gelenler yeni hasat. Adamların elinde eski çay var, eski hasat var. Yani onlara bir ürün için ama yeni hasat, yeni fiyattan alıyorsun haliyle maliyeti artıyor. Kaliteli ürün.
Geç Çetin. Geç.